Doruk'un dönüşü. Peki Kardeşlerim dizisine Doruk tekrardan gelme ihtimali var mı? Şu aralar en çok merak edilen konular arasında yer alıyor. Kardeşlerim dizisinin sevilen karakteri Doruk karakteri. Şimdilerde ise gündemde tekrardan, biliyorsunuz vedasıyla adeta Kardeşlerim dizisi izleyicilerini derinden sarsmıştı. Ama şimdilerde ise tekrardan diziye dahil olması konuşuluyor. Sizler de Onur Seyit Yaran'ı tekrardan Kardeşlerim'de görmek istiyor musunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten efsane bir karakter. Ama yurt dışı hayalleri olduğu için arkadaşlar, özellikle İspanya'da yer almak istediği için, İspanyol dizilerde yer almak istediği için arkadaşlar bu projeden ayrılmak zorunda kaldı. Ama şimdilerde ise tabii ki de Onur Seyit Yaran'ı tekrardan dizimizde görmek için adeta gün sayabiliriz arkadaşlar. Şu an resmi bir açıklama yok ama dediğim gibi şu anlık konuşulma aşamasında. Umuyoruz ki bu gerçeğe dönüşür ve Doruk karakteri tekrardan Kardeşlerim'de yer alır.